Merhabalar arkadaşlar. Kanala tekrar hoş geldiniz. Bugün kendi akvaryumda yaptığım bazı değişiklikleri size anlatacağım. Öncelikle protein skimmer'ımı ve kalsiyum reaktörümü değiştirdim. İkisi de Reef Octopus. Çok memnunum cihazlardan. Fiyat performans ürünü bunlar. Fiyatları yani görece uygun sayılır. Aynı zamanda sitede de bunların satışını yapıyoruz. Oradan da temin edebilirsiniz. Hadi şimdi bakalım neler yapmışız. Evet arkadaşlar, şöyle yavaş yavaş sampa doğru ilerleyelim. Şöyle bir uzaktan bakalım önce. <clears throat> Evet. Bunlar yüksek teknoloji <laughs> ses önleme şeylerimiz. Ne diyorlar ona, köpük mü diyorlar artık, o öyle bir şeyler. Biraz sesi engellesin diye ama artık çok da ses yok Samp'ta. <clears throat> Şimdi Reef Octopus Regal iki yüz elli int kullanıyorum. Ee, cihaz oldukça iyi. Yani daha önce Bubble King iki yüz elli kullanıyordum. Biraz eski bir cihazdı. Ee, yani Mini Dragon neydi bin sekiz yüz vardı üzerinde. Bunun kadar toplamıyordu, öyle söyleyeyim. Şu an gerçekten çok memnunum. Yani e, şu topladığını herhalde iki üç günde, üç günde falan toplamıştır, öyle söyleyeyim size. Harika. Benim için çok iyi oldu. Bunu e, maksimum yanlış hatırlamıyorsam iki bin beş yüz litre akvaryuma kadar kullanabiliyorsunuz e, Regal iki yüz elliyi. Tabii başka modeller de var daha küçük akvaryumlar için. Onu da yine siteden e, isterseniz temin edebilirsiniz. Şu benim fanım. Aslında soğutucum var ama artık soğutucu <laughs> yetmemeye başladı. İki tane frag tankı var yanlarında akvaryumun. Dolayısıyla böyle minik bir fan koydum. Bir tane daha yapacağım bundan. Yani yardımcı olsun diye soğutucuya. O da iyi iş görüyor yani. <clears throat> Evet, gelelim şöyle arkada kalsiyum reaktörüne. C R beş bin. Reef Octopus'un C R beş bin arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, muhteşem bir kalsiyum reaktör. Daha önce kullandığımla hiç alakası yok. Yani daha önce kullandığım e, kalsiyum reaktör çok sıkıntılıymış, sıkıntılıymış, onu anladım.
Evet, e, olay bu. Müthiş bir alet. <clears throat> Çok az e, karbondioksit tüketerek bu koca akvaryumu e, idare ediyor şu an. İçeriye de dolayısıyla daha az karbondioksit gönderiyor ve pH'ımı daha az düşürüyor. Şöyle şuraya bakarsak burada da iki tane damlayan şey göreceksiniz. Hızlı damlayan kalsiyum reaktörün damlacıkları, yavaş damlayan Kalkwasser e, yaptım bir tane. O e, damlıyor şu an. Tabii Kalkwasser'ımı da göstereyim. O da yine yüksek teknoloji ürünü arkadaşlar. <laughs> Şöyle bir şey. Bir buçuk litrelik şişenin içine kalk koyuyorum. Kalkwasser koyuyorum. Arada bir sallıyorum. İşte şeyden e, R O'su <clears throat> e, damlıyor akvaryumun içine. Bunu da pH'ımı yükseltmek için yapıyorum. Şu e, şeyi de, aparatı da Çin'den aldım arkadaşlar. İstiyorsanız var. E, yani AliExpress'ten alabilirsiniz gibi. <clears throat> Burada bir yine pH ölçen, derece ölçen falan bir alet var. <clears throat> Evet. Devam edelim. Ee, buraya yine bir refugium. Daha önce bir iptal etmiştim bunu ama sonradan faydasını anladığım için e, refugium'u yeniden aktive ettim. Refugium artık e, akvaryumda herhalde olmazsa olmaz bir durum olacak. Evet. <clears throat> Böyle derim. Benim sump durumum bu şekilde. Hadi gelmişken burayı da gösterelim. Şöyle burayı da açalım. Evet. Biraz karışık, kusura bakmayın. Burası da sistem odamız. <laughs> Evet. Burada Ecotech'lerin işte e, adaptörleri falan her şey. Soğutucu. T K bin var arkadaşlar. Artık benim akvaryuma biraz küçük geliyor. Ama e, yine de iş görüyor. Ha, kalsiyum reaktörün <clears throat> karbondioksit tüpü. Ee, şurada yine Amazon'dan aldığım, Amazon'dan aldığım bir solenoid valve var. Arkadaşlar çok iyi. on iki voltla çalışıyor. Hiç sesini duymuyorum bile. Tık tık açıyor, kapıyor. Öyle söyleyeyim. Böyle bir şey, böyle bir şey tavsiye ediyorum size. Daha önceki çok gürültülü çalışıyordu. Sıkıntılıydı yani. Çok memnunum bundan. Şöyle bakın, bar olarak ne gözüküyor. Şu anki şeyi Böyle e, yarım bar falan, yarım barın altında çalıştırıyorum bunu. Yani çok yüksek bir bar muhabbeti yok. Bu da zaten tüpün e, şeyi, hava basıncı yine o biraz tabii yüksek bildiğiniz gibi. Ben <clears throat> P H controller olarak bunu kullanıyorum. Böyle yine AliExpress'ten aldığım, e, Çin'den getirdiğim bir cihaz. Wi-Fi'li falan gayet güzel. Böyle bir e, arkadaş var. P H controller var. <clears throat> Şurada. Evet. P H controller da burada. Yani kalsiyum reaktör müthiş arkadaşlar. Çok büyük öncelikle. Bu arada kalsiyum reaktör falan kullanmayı düşünürseniz alabildiğiniz kadar büyük bir reaktör alın. Ne kadar büyük alırsanız o kadar az karbondioksit basarsınız içine. Dolayısıyla da pH'iniz o kadar yavaş düşer. Evet, bunlar böyle. Şu tarafa biraz geleyim ben yine. Dozaj pompalarıyla ne yapıyoruz? Kalsiyum reaktör kullanıyorsak bunlar ne? Evet. Şöyle yüksek teknoloji yine arkadaşlar bakın. bir buçuk litrelik şişeler. Komponent A B C var. Nitrofos minus var burada. Ve e, şu da Aquaforest Power Elixir. Aquaforest Nitrofos Minus Komponent A B C. Hepsi Aquaforest arkadaşlar. Siteden temin edebilirsiniz. Yani e, ben gayet memnunum bu ürünlerden. Yani dozladıklarım bunlar. Merak ediyorsanız. Evet, şu kalklasırımızı da şöyle koyalım şuraya. Evet.
Evet değerli dostlar, bu videomuzda bu kadar olsun şimdilik. Daha sonra inşallah tekrar bir video çekeriz. Ee, desteklerinizi bekliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Siteden de alışveriş yaparsanız memnun olurum. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar.